Ayrıca kurbağa balıkları belgeselinde anlattığım gibi akrabalarına benzer zeminde yürüme davranışları gösterdikleri de biliniyor. Bu zeminde yürüme davranışını kurbağa balığı ve fener balığı gibi türlere avını ürkütmeden yaklaşma avantajı sağladığı düşünülüyor. Diğer akrabaların sahip olduğu gibi fener balığının da kafasının üstünde yem gibi sarkan bir oltası bulunur. Esca adındaki bu olta ucu illicium sırt yüzgecinin evrim geçirip kamış haline gelmiş şeklidir. Fakat bu oltaya ve fenere çoğu türde sadece dişiler sahiptir. Yani erkekler bu gösterişli avlanma yeteneğine sahip değildir. Erkeklerin av çekme eksikliği yerini zifiri karanlıkta dişinin kokusunu çok daha iyi almak ve onu bulmak ile telafi edilmiştir. Bu örnek Embery araştırma ekibi tarafından üç metre civarında görüntülenen ilk ve tek gözlem olma başarısına sahiptir. Bu çalışma onu yaklaşık yüz yılı aşkın önce keşfeden bilim insanlarını haklı kılma açısından da büyük bir önem taşır. Aslında bu derin deniz fener balıklarının ilk örneği bin sekiz yüz otuz üç yılında Grönland kıyılarında keşfedildi. Ama uzun bir süre daha bu balık türleri ilginç ve vahşi görünüşleriyle bilinmezliğini korumaya devam etti.